Little.
Günaydın, ne yapıyorsunuz? Bugün evi hızlıca toparlayıp birkaç iş yapmak lazım. Ama önce bir çocuğu çişe çıkarmak lazım. Hadi dışarı gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Şimdi parka geçeceğiz. Geçerken Kurama'nın size eğitimini göstereceğim. İnanılmaz birisi. Bekle lan babam. Bir böyle seçeneğimiz var. Kucağa atlama gibi. Hadi atla kucağıma. Gel. Gel. Atla. Hop. Hop. <laughs> Yoldan karşıya geçerken böyle bir seçeneğimiz var. Kucağıma atlamayı biliyor ya da 3'e kadar sayıyoruz. 3 dediğimde koşturup yolun karşısına geçmeyi biliyor. Sabah rutinlerini seviyorum. Çocuğumu çişe ve kakaya çıkarmayı çok seviyorum. <laughs> Bugün ne yapalım ya? Nerede lan? Benim evladım yok. Kurama! Buradaymış. Ama sabah kahvaltısında hayvanlar gibi gevrek yemek isteyenler, şöyle güzel İzmir tulum peyniri yanında da böyle iki tane sıcak gevrek olsa ne yerim? Hadi gidelim. Anahtar üstünde mi? Günaydın ya. <laughs> Bir sürü bir şeyinizi unutmuşsunuz. Bak saatiniz, ayakkabınız, her şeyiniz burada. Ne yapıyorsunuz? Nasıl geçti geceniz? Ben vlog çekiyorum. Merhaba.
Merhaba.
Bir patlama mı? Yanımda iki tane dansçı adam var. Bir tanesi kendini göstermiyor kameraya.
Yeni uyandım. Günaydın.
Çok küfür etmişim geçen sefer, bu defa hepsini sansürleyeceğim. Aferin sana. Hop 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 hop. Oh, oturalım böyle. Aferin babama. Oh. İyi geldin mi babam? Şimdi biz az önce ne yaptık? Az önce Kurama'ya Ventolin yaptım. Kurama'nın şeyi var, astım var. Nefesle alakalı problemler yaşıyor. İnsandaki o bildiğiniz Ventolin'in bir aletle ona da işte şey yapıyoruz. Buharlaştırıp nefes almasını falan sağlıyoruz. Bazılarınız belki şu an bana küfür edecek. İşte bu hayvanları satın alıyorsunuz. Genetik problemleri var. Ondan sonra böyle uğraşıyorsunuz. Bunların ürettirilmemesi gerekiyor falan diye. Kurama'yı ben parayla satın almadım. Sahiplendim. Geldiğinde bana berbat haldeydi. Bir şekilde sağlığını, mental sağlığını yerine getirdik ve her şey şu an yolunda. Yaklaşık 4-5 yıldır mutluyuz ama arada bir böyle problemlerimiz çıkıyor. Tavsiyelerinizi açığım gerçekten. Havalandırma cihazı bilmem ne, bir sürü bir şey var evde. Yine de tavsiyelerinizi açığım böyle bir problem yaşayan varsa. Sizi seviyoruz. Değil mi babam?
Photoshoot yapmam lazım benim. Kombin ayarlamam lazım. Pembe renkli çok az bir şeyim olduğunu fark ettim. Onu nasıl çözeceğim bilmiyorum. Hem de size şeyi göstermek istiyorum böyle. İşte bu sosyal medyada gördüğümüz bu hayvan gibi iyi prodüksiyonlu içerikler nasıl çekiliyor, arka planda neler oluyor, hangi ekipmanlar bir şey evde yapılabiliyor mu, biz yapabiliyor muyuz falan, bunları size anlatacağım. Hem de kendim de uzun bir zamandan sonra böyle keyifli bir şey yapmış olacağım. Bir de geçmişte böyle fotoğraf çekim tekniği, poz vermek gibi bir şeylerle alakalı video yapmıştım böyle çok yıllar önce. Video çok sevildi. İkincisini yapacaktım, yapamamıştım. Ne diyorsunuz? Öyle bir şeyler istiyor musunuz? Bir de modellikle alakalı bir şeyler falan. Bilemiyorum. Ne istediğinizi bilmiyorum. Bana yazın. Ben çok şey yapmak istiyorum ama ne istediğinizi bilmiyorum. Puma'nın Speedcat'leriyle bugün çekim yapacağım.
Selam selam. Ben videoyu açmayı unuttum ama biz bugün Belgrad Ormanı'ndayız. Bayağıdır İstanbul'da yaşıyorum. İlk defa geldim böyle bir yere. Gelirken de şey dedim. Ulan dedim, koskoca İstanbul'da bu kadar insan yaşıyor. İlk defa mı getirdiniz beni buraya? Muazzam bir yer. Ben olsam her gün buraya gelirim. Uzakta oturmama rağmen. Bugün burada dostlarımın dans çekimini yapacağız. Yönetmenlik yapıyorum bugün yani. Eğlenceli şeyler olursa çekeceğim. Evet, çekime hazırlanıyoruz. Bu iki tane çıplak gördüğünüz insan. Ha? Evet. Evet. Bu iki insan şimdi dans edecek, çıplak olanlar. Ben de onları çekeceğim. Bu video Bissell ile işbirliği içermektedir. Şimdi ben size birazcık bu adamdan bahsetmek istiyorum. Bu adamın olayı ne? Kutuyu açtıktan sonra tam tamına bir gün sonrasındayız. Ben sizin için bir gün deneyimledim. Ondan sonra çekmek istedim. 3 saatte şarjı doluyor. 3 farklı çekim modu var. Düşük, orta ve yüksek. 50 dakikada çalışma süresi var. Normalde teknik detaylar böyle olması gerekiyor. Benim kullanım deneyimlerimde aktarmak istediğim şeyler şunlar. Ayakta durabilmesi inanılmaz bir avantaj. Normalde bu cihazlar duvara falan asılması gerekiyor ya. Ayakta durabiliyor. Burasına entegre ettikleri ışık sistemi ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Ama burada öyle bir ışık var ki odada hiçbir ışık yokken cihazı açtığınızda direkt şey oluyor böyle. Her yer aydınlanıyor falan. Ben bunu da niye anlatıyorum? Ben aslında bu cihazın abisi denilebilecek all-in-one'ını kullanıyorum yani. Şurada gördüğünüz alet hem süpürge yapabiliyor, hem paspas yapabiliyor, hem bir şey, her şeyi yapabiliyor yani. Buraya yumurta attığınızda da pis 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 yapıyorsun, temizliyor, bir şey bir şey. Bunu reklam gibi algılamayın ama herifler 150 yıllık marka, öyle düşünün. Bazı şeylere hep böyle bakmak lazım. Ben burada size tamamen deneyim aktarıyorum. Dediğim gibi bunu yaklaşık 1,5 senedir falan kullanıyorum. Hayvan gibi memnunum. Bu da işte bir gün deneyimledim. İnanılmaz bir cihaz. Eğer böyle şeyler düşünürseniz linki aşağıya açıklama kısmına bıraktım. Ben de tuşa basayım. Yo. Bilmediğim el hareketlerin hepsini yine yapmaya devam edeceğim.
Şey, Naruto hareketi biliyor musun?
Aa, çok zor onlar. Naruto el sahne yapabilen var mı? Varsa yorumlara bekliyorum. Ne diyorsunuz? Ya ben bu kombinin hiçbir kısmını gösteremediğim için çok üzgünüm. Hep kapalı alandayız diye aslında böyleydi.
Merhaba dostlar kervanı. Bir soğuğun ininde çıktık dışarı. Dedik ki bu böyle olmayacak. Biz birer tane enerji içeceği içelim bu hayatta. Veya bir efendime söyleyeyim soğuk kahve bir şey marketten. Ya bu videoda çok fazla ses sorunu bir şeyler yaşadım. Çünkü kamerayı kullanmayı bu videoyla beraber öğrenmiş oldum. Bir sonraki videoda hiçbir böyle boktan sorun yaşamayacağınızın teminatını veriyorum size. Şu anda da yaşamadığınız gibi. Ben bu arada bugünkü Puma bir içerik çıkartacağım dedim. O bu tarihe yetişmedi. Bir sonraki videoda o içerik nasıl yapılıyor, arka planda neler yaptım, genel olarak içerik çekerken nasıl süreçler izliyorum falan, onları bir sonraki videoda göreceksiniz. Bir photoshoot göstereceğim. Bunu da böyle aklıma gelmişken söyleyeyim dedim. Ne yapmamı istiyorsun?
Kutu açılımı videosu değil mi bu?
Ne kutu? Ha. Merhaba. Bu videoda kutu aça aça bitmedi. Bütün kutuları açıyorum.
Hayır.
Az önce şöyle bir kargo geldi. Ne olduğunu bilmediğim bir şey. Üzerinde böyle bir ablanın fotosu var. Böyle de bir yeni ahit. Eski ahiti yollamışlar.
Oo.
Ne bu be? Ben merak ettim. Wow!
Oo.
Bu ne be? Bu ne be? Yumurta koymuşlar buraya.
Oo, ben bunu istiyorum.
Yumurtaya can veren Rabbi. Yumurtaya can veren Rabbi bakın ya. Mandalinayı bizim için kabuklarını dilimlerini ayırmış. Bu ne ya? Kendimi şey gibi hissettim şu an. Beyrut'tan hediye yollanan Canı Berberoğlu. Banu Berberoğlu.
Benim de çok sevdiğim bir tane.
Canı kim lan? Hafra canım. Zahmet edip bunları bize yollamışsın. Teşekkür ederim Hafra.
Bunun üstündeki yeniyor, yenmiyor mu?
Böyle yakından gösterdi mi?
Gösterdim.
Netledi mi?
Bunlar yenmiyor galiba.
Kankam yeniliyordur, deli misin? Ver bakayım bir.
Ben şey yenmiyor kanka. İstersen bir ama.
Yemin et.
Yenmiyor.
<laughs> Çomarlık.
Aynen.
Ya yemin ederim hayatım.
Aa.
Ha, oğlum o altın çilek lan amına koyayım.
Bu bir... Ay. <laughs> Bu yeni.
<laughs> Bir ara bütün teyzeleri dolandırmadılar mı bununla? Türkiye'deki bütün haber kanalı altın çilek mucizevi bitki. <laughs> Ay, bilemedim hangisini yesem ben şunu. Nasıl?
Çok iyi lan. Hayatımda yediğim en iyi çilek. Ve hiç çileğe benzemiyor. Ekşi bir çilek gibi tatlı.
Altın çilek mi? Kanka altın çilek işte.
Çok iyi. İlk defa yiyorum kanka. Ne yapayım?
Nasıl?
<laughs> Bayağı.
Hiç mi yemedin?
Aa.
Ne domatese benziyor zaten. Ya şurayı gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Hepsi çok ilgi çekici. O yüzden çok kararsız kalıyoruz, anladın mı? Baksana tiplere.
Baksana. Altında bu, üstünde altın var. Bak.
Evet, altın var üstünde gerçekten. Neydi o görgüsü dolandırıcı kadının adı? Altın kahve falan döken. Neydi lan o kadının adı? Kahvesine altın döken şu paket oldular ya.
Hmm.
Ya her neyse işte. Abi çikolatanın tadı çok güzeldi. Hanımım Büşra'ya buradan sevgiler. Eline sağlık, çok güzel. Kutsal kitap kıvamında bir çikolata. Oo, oo.
Ne oldu?
İçindeki çikolatalar bittikten sonra bunun ne kutusu olacağına dair
Ha.
haberi olanlar. Pizza yapıyorum.
Yemek yerken tam olarak buyum bak. TFT'yi açıyorum. Oynayanlar bilir. Önüme koyuyorum. Ne diyorsunuz pizzanın pişmiş haline? Ben bu dondurulmuş pizzaların üstüne birazcık kekik, birazcık nane, zeytinyağı güzel güzel gezdiriyorum. Domates ve biber varsa onları ekliyorum ve birazcık da dondurulmuş mısır falan kafi. Mesela bunun dip sosu olmadığı için de normalde ketçap çok sevmememe rağmen dip sosu olmadığı için o ağzım domates tadını aradığı için çok hafif atacağım. Bunları size daha güzel çekmek isterdim ama direkt böyle yiyeceğim desem. Altı çok sert olmuş. Bu kadar sevmiyorum. Uludağ gazozu seviyorum. Reklam değildir. Hashtag reklam yazmak zorundayım ama. Ya şurada da bir tane hayatta poşetim var. Poşete basıldım daha önce. Vakko. Başına zarar gelmesin diye de evin en üst yerine koyuyorum. Her kadrajda çıkıyor. Ama bu çok garip. Bunu daha fazla devam ettiremem. Yemek
Ne yapalım, sahile mi gidelim?
Şurada 3 tane şey var. Açsan bak, en sevdiğin şeyler varsa orada öyle bir şey belki. Biz geldik bu Bostancı Luna Parkı'na ya bu
Aç gibi. Oo, korku şeyi bile varmış baksana.
boktandı da amına koyayım.
Korku evi. Olsun.
2 defa geldim hayatımda buraya. 2 defa bilme maksatlı, eğlenme maksatlı. İkisinde de birisinde çok kalabalıktı, bayramdı böyle çoluk çocuk, böcek haşat her bir şey vardı. Girmedim, şimdi de geldim kapalı. Abi internette 12 yazıyor işte, haritalara basıyoruz orada 12 yazıyor. Burada 12 yazmıyor. Nedir bu sohbet, ben bunu anlamamışım ki ne.
Falan.
Ya Luna Park için geldik. Şu bildiğiniz Bostancı'daki şurada yemek yiyip evimize dönüyoruz ya. Yani üzgün olmalıyız. Bugün hayatımda ilk defa ne yaşadım biliyor musunuz? Ne yaşadım Albert?
Minibüse bindi.
Ve Albert'le beraber bindik.
Evet, ilk minibüs deneyimi.
İstanbul'daki bu arada, yani İzmir'deyken bindim tabii ki çocukken ve hayatımın belki kısa bir döneminde de olsa keyifliydi. Yani şöyle yorum yapabilirim. Taksinin kapının önüne kadar götürmeyen versiyonu ve çok ucuz.
Evet. Ama çok hızlı geldik galiba.
Evet, çok hızlıydı. Bedavaydı ve bizi epey götürdü. Puan vermek zorunda mıyım puan vermek?
Puanım 5 benim.
Puanım benim 10 üzerinden mi 5?
Ama günlük hayatta hiç tercih etmem.
10 üzerinden mi 5 dolmuşu?
Aynen.
Ne deniliyor burada? Dolmuş mu?
Minibüs.
Minibüs.
Evet.
Bizim orada dolmuş hepsi.
Ama normalde hiç tercih etmem.
Oo bak bu benim en sevdiğim araba.
Her geldiğinde bunu çekiyoruz.
Bu benim en sevdiğim araba. Normalde hiç böyle şeylere ilgim yok ama bir süredir gördüğümde diyorum ki ben araba alayım artık. Bakalım belki önümüzdeki günlerde bir tane çekeriz. Ama herkes şey diyor, bunlar yaşlı araba oğlum çok uğraşırsın falan diyorlar ama ben bunları seviyorum. Ne yapabilirim? Herkes Modern taksi sevmek zorunda değil. Of, sizinle aslında bu gece çıkıp Luna Park eğlence bir şey yapmak istedik. Biz sadece franchise bir restorandan tavuk yedik.
Ve biz de çok istiyoruz. Evet ya.
Onu da göstermek de istemedim. Böyle dedim ne saçma, sipariş verdiğimiz yemeği de göstermeyelim falan. Evde yapınca okey ben yapmış oluyorum, gösterebiliyorum ama sipariş verdiğimizde göstermeyelim bir zahmet. Çok ayıpmış gibi geldi. Evet. Bakalım yarın neler olacak. Yarın neler olacağını ben de merak ediyorum dostlar. Bu gecelik bu kadar mı bilmiyorum. Bu gecelik bu kadarsa izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki vlogta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ali Berk Çakır. Teşekkür ederiz sana da. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor desem hemen alta birkaç tane humanististan şey gelir mi?
Bakıyor.
Arap değil, şarap. İç arabı. Ne? İç arabı değil ya. İç şarabı.
Şey diyeceğim ya. Çok hızlanıyor.
Atasözleri ve deyim. Yağmur hızlanıyor, biz kaçıyoruz.
Hadi.
Bay bay.
Bay bay.
Yağmur Atacan ve <laughs> Pınar Altuğ'a da buradan selam. Yağmur devam eder diyenler Pınar 19 litre damacana yazsın.
Yağıyor camdan aşağı.
Yağmur devam etmeyecek diyenler Atasay kuyumculuk yazsın. Yağmur Atacan ve Pınar Altuğ gibi şakalar. Pınar marka ve Atacan Atasay.
Wow.
Ne?
Aa, çok